Serimize başlıyoruz. Zombi Tsunami. Yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyun şey. Mesela ben açtım. Zombi var. Tamam mı? İnsanlar var. O insanlar bizden kaçmaya çalışıyor. Onları yiyip zombilerimizi çoğaltıyoruz. Bakın yukarıda iki tane zombi yazıyor. Bizim zombi sayımız şu anda 2. Mesela o zombileri çoğaltıp şey yapmayız. Mesela uzunca atlamak için basılı tut. Uzunca atlamak için basılı tutuyoruz. İki tane zombimiz var. O insanlar yedikçe yukarıdaki zombi sayımız artıyor. Bakın 2'den 4'e çıktı. Gördünüz mü? Böyle altın kasabiliyoruz. Mesela arabayı yemek için 4 zombiye ihtiyacım var diyor. Ben de arabayı yedim arkadaşlar ve 5 zombim oldu. Bakın bu ipuçları da çok önemli. İpuçlarından böyle sizi onları yenmek için daha güzel şeyler çıkıyor. Mesela bize Giant çıktı. Bakın 3 tane lazeri var arkadaşlar. Bu lazerlerle onları daha kolay bir şekilde öldürebiliriz. Allah. Ve yolda böyle arabalar var, bombalar var. Onlara çarpınca da bizim zombilerimiz azalıyor. Oyunda önemli olan zombilerimizi çoğaltıp level kasmak, para kasmak. Şimdi başladık. Arkadaşlar 16 zombi olduk ya. Vallahi bayağı iyi. Gerçekliğe dönme ister misin? Arkadaşlar gerçekliğe döndük şimdi de. Oo, yani antrenmandan çıktık. Oyunu oynamaya başladık. Mesela bir zombimiz var. 2 oldu. 200. Allah, adam saklanmış oraya. Ama biz yeriz. Nam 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 nam. Nam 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 arkadaşlar. Nam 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 nam. <laughs> Çok komikler. Arkadaşlar şunlara bakın, bayağı komik bir şeyler. Arka plan falan bayağı iyiymiş. Bu helikopterlere falan çarpınca da zombiler azalıyor. Allah, bir kişi gitti, bir kişi çukura düştü. 5 zombi kaldık ve tsunami olduk. Bu tsunami ile de her şey, hiçbir şey bize dokunamaz. Onları böyle öldüreceğiz. O ipuçları çok önemli arkadaşlar. Onların hepsini toplamamız lazım. Üf be, tüm altınları alıyorum. Bu bombalar. Allah, bu bombalar bizi vuruyor sürekli. Of be, kaç kişi yedim arkadaşlar, bakın. Kaç kişi oldum. Oo, görevler tamamlandı. 12 zombi olduk. Mükemmel. Çok iyi gidiyoruz ya ben. Ah. Allah, az kalsın gidiyorduk. Bir sürü bomba var. Arkada bir kişi gitti. Neyse olsun. Uf be, bir sürü. Bombalar, helikopter çekilin. Arkadaşlar 14 kişi olduk. Efsane. O çöp kutusundan altınlar çıktı. Alalım alalım hepsini. Şu adamı da yiyelim. Uf arkadaşlar şuna bakın ya. Çok iyi oynuyorum değil mi?
Allah arkadaşlar ya. Tüm şeyleri çarptık. Balon olduk. Balon olunca ne oluyor? He, yer çekimi gibi bir şey. He, onu yukarıda şöyle ekrana basılı tutunca da aşağı iniyor. He, bu da güzelmiş. 7 zombiyiz. Hiç fena değil. Allah, 6 zombiye düştük. Tamam, inşallah bu çukurlarda bitmez. Yoksa aşağıya düşeriz. Bitti. Allah, bombalar çekilin. Bu bomba, Allah, arabaya çarptık. Bombaya çarptık. 4 kişi kaldık ya. Arkadaşlar 115 altın ve 21 tane beyin yemişiz. Tamam, bunlardan bize para gelir. 2 tane uf çöp kutusundan altınlarımızı alalım. Bir sürü insan yedim. Aa, arkadaşlar öldük. Aa 3. Aa, bunu kullan. Arkadaşlar kullandık. 5 tane zombi geldi ekstra. Oyuna başlayınca ekstra böyle canlar veriyor. Bunları Allah, bir sürü adam kaçırdım ya. Neyse. Boş ver, 6 zombiyiz. Hiç fena değil. Allah. Oh be. 5 zombiye düştük ya. Aa, mesela tankı yemek için 12 zombi istiyor. Biz 6 zombi olduğumuz için onları yiyemedik. 3 kişi kaldık ya. Tüm zombiler arabalara çarptı. O ipucu. Ne çıktı? Tsunami çıktı arkadaşlar. Mükemmel. Oh oh oh. Bir sürü adam geldi ya. Tsunami ile istediğimiz arabaları yiyebiliyoruz. İsterse 16 istesin. Zombi ama Tsunami ile hepsini giyebiliyoruz. Tsunami bayağı iyi. Benim en sevdiklerimden biri Tsunami zaten. Allah! Ay 12 istiyor tank için. Bizim 11 var. Arkadaşlar çok zor. Allah, keşke yeseydim. 8 istiyordu. Arkadaşlar. Aa, 6 kişi, 4 kişi, 3 kişi. Ya, tüm zombiler gitti, olamaz. Oh be, 3 kişi olduk. Allah. Helikopter, araba, her şey geliyor ya. Of be, arka plan çok güzel abi. Çok hoşuma gitti. Bu arada bir kişi kaldık. Of be, ne kadar şanslıyım arkadaşlar. Bir sürü adam geldi. Çok şanslıyım gerçekten. Oh, son anda abi ne oluyor? Ekran titriyor. Allah. Arkadaşlar çok iyi gidiyorum. Hakikaten rekor geliyor. Al arkadaşlar ya. Maalesef ama bakın bir sürü görev tamamladık. Öldük ama olsun, bir sürü görevler tamamladık. Ve bize ödül olarak 3 tane elmas verdi. Alalım, mükemmel. Oğlum bunlar beyinler ne olacak? Neyse, önemli bir şey değil onlar. Mağazada bir sürü 1000 lira, 2500, 500. Bunları ilerideki bölümlerde alacağız, kullanacağız. Buraya bas diyor. Tamam. Buna da bas diyor. Tamam. Bundan ne diyor? Ha, tamam. Aa, ücretsiz. Güzel. Ay paralıymış bu ya. Arkadaşlar bu paralıymış. Bunu çıkıyorum, atlıyorum.
Arkadaşlar ne oldu ya? Tamam atladım. Şimdi devam edelim. Tekrar oynaya bastım. Yanlışlıkla bir şeyler oldu. Önemli değil. Gördüğünüz gibi orada da mağaza var. Mağazadan bir şeyler alacağız. Onu ikinci bölümde bakacağım ben. Kendimi kasıp sizler için özel bir şey alıp videoya başlayacağım şimdi. Arkadaşlar bir yandan da kuşumuzun sesi geliyor. Kusura bakmayın. Şu altınlarımızı alalım. Uf, mis arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir sürü altın geldi. Şimdi 5 zombi olduk. Arkadaşlar 5 zombiyiz. 6 olduk, çok iyi. Help diyor ya, yardım edin diyor. Ya nam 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 nam. Nam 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 nam. Arabalar, Allah, arabanın üstünden geçtim. 5 zombi ipucu aldım, mükemmel ipucu, çok ninja olduk arkadaşlar. Tipe bak. Vay ninja. Arkadaşlar Red Ball 4'e de devam edeceğim. Onda bayağı ilerledik ya. Zombie Tsunami serisine başladık. 5 kişi olduk bu arada. Allah, 4 kişiyiz. Arkadaşlar az önce nasıl gittim? Vallahi rekor kırdım az önce. 5 kişi olduk bu arada. Mükemmel. Allah, biri gitti, 4 kişi kaldık. Allah. Az kalsın diyordum arkadaşlar. Şu an çok iyi gidiyorum. Araba araba, of ya. 2 kişi, 1 kişi. Zıpla. Oh. Ay. Ay, 2 kişi oldum. Mükemmel. Oh be. Arkadaşlar şu anda bir kişiyiz. Yani çok azaldı. Oh, arkadaşlar çok iyi, 2 kişi olduk. 2 kişiyiz. Allah, bir kişi. Bir kişi 0. Aa dur, kullandım. 5 kişi olduk. Arkadaşlar bu bayağı işimize yarıyor ya. 5 kişi olduk. Zıpla. Allah, yiyemedim adamı ya. Koş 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 koş. Arkadaşlar bir yandan da kuşumuzun sesi geliyor ya. Aa, 6 kişiyiz arkadaşlar. Tamam, hiç fena değil. Devam devam devam. 2. Ye ye ye. Bu çöp kutuların içinden bazen altın çıkıyor. Bazen de bir tane adam çıkıyor. İyi o. Arkadaşlar 6 kişiyiz. Allah, az kalsın gidiyorduk. Arkadaşlar ipucu çıktı. Of arkadaşlar, kaslı adamlar geldi. Kaslı adamlar. Bu kaslı adamlar bayağı, of, bu kaslı adamlar her otobüsü yiyebiliyor. Bayağı güzelmiş. Allah he, bombalar çarpınca da işlemiyor. Bayağı iyi. Devam edelim. Allah arkadaşlar bu ne? Vallahi bu kaslı adam olmasa çoktan orada tüm zombiler gitmişti arkadaşlar. Ama olsun. 10 kişiyiz, 9 kişiyiz. Hiç, çok iyi, çok iyi. Hayır. Arkadaşlar çok zorlaşmaya başladı. Hayır, 4 kişi kaldık arkadaşlar ya. Hayır, nasıl geçeyim ha? Oh, yerden Yer çıktı. Yer 7 kişiyiz. 3 kişi kaldık. 4 kişi aşağıya düştü. Böyle bir şey yok ya. Neyse bayağı altın topladık bu arada. Bu altınlarla biz ikinci bölümde marketten, mağazadan yani güzel bir şeyler bakacağım. Onları da kullanacağız. Hayır, hayır. Oh, az kalsın gidiyordum. Ne yapacağım burada? 3 kişi kaldım arkadaşlar. Hayır. Hayır araba. Hayır. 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 Arkadaşlar öldüm. Aa, iksir. Ucuz bayıltıcı iksiri. Oo, tam 200 altın çıktı. Topla diyelim. Arabayı devir. Ondan da iksirler çıktı. Mis. Reklamı da atlayalım. Buradan çıkalım. Ve tamamdır. Arkadaşlar mağaza o 30. Aa, bizim 33 var. Açıyorum ücretsiz hediye. Aç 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 aç. Yumurta. Oo arkadaşlar peri zombi kuş. Bu kullanabiliyoruz büyük ihtimalle. Neyse arkadaşlar. Herhalde bugünlük bu kadar yeter. Baya güzel oynadım bence. Güzel oynadığımı düşünüyorum. Siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.